Herkese merhaba. Ben çocuk gelişimci, eğitimci ve yazar Ece Altaylıgil. Bugün sizlerle çocukların istediklerini ağlayarak yaptırmalarını, sürekli bu davranışı alışkanlık haline getirmelerini ve bu konunun olumsuzlukları hakkında konuşacağız. İlk olarak bir çocuk neden ağlar? Bundan bahsedelim. Çocukların ağlaması için aslında hiçbir sebep yoktur. Sadece o çocuk çok fazla ilgi istiyor olabilir, çocuğun canı sıkılmış olabilir ya da sadece ama sadece istediklerini yaptırmak için ağlamaya alıştığı için anne ve babasını, dolaylı olarak da arkadaşlarını ve öğretmenlerini bu hususta kullanıyor olabilir. Şimdi siz çocuğunuz ağladığı zaman mı onun istediklerini yerine getiriyorsunuz, yoksa ağladığı zaman onu sakinleştirip ondan sonra yapılması gerekeni mi yapıyorsunuz? Öncelikle bu konular hakkında da birazcık konuşmaya başlayalım. Çocukların hayal güçleri çok büyük bir dünyaya aittir. Onlar hayal güçleriyle çocuklardır. Hayal güçlerini kullanarak çocukluklarını yaşamaya başla, çocukluklarını yaşamaya devam ederler. Onların hayal güçlerini ellerinden almamalıyız. Aksi halde hayal güçlerini harekete geçirmek için elimizden gelen her imkan oluşturmalı ve bu imkanlar doğrultusunda çocuklarımızı desteklemeliyiz. Örneğin bir alışveriş merkezine gittiniz. Çocuğunuz oradan bir oyuncak almak istedi. Hemen oyuncakçı dükkanının önünden geçerken sizi durdurdu ve ağlamaya başladı. Peki siz o anda ne yapardınız? Çocuğunuz ağladığı için hemen gidip bir oyuncak mı alırdınız? Yoksa oğlum veya kızım, şimdi bunun sırası değil ama sana oyuncak almamız gereken zamanda elbette istediğin oyuncağı alırız mı derdiniz? Ne derdiniz? Bu ikisinin arasında çok ince bir çizgi vardır. Bir tanesi çocuk boyutlu giden bir yoldur, diğeri de ebeveyn boyutlu giden bir yoldur. Siz hangi yolda ilerliyorsunuz? Öncelikle bunu çözmemiz gerekiyor. Diyelim ki çocuğunuz ağladığı anda siz gittiniz, istediği oyuncağı aldınız. Hayır, bu kesinlikle yanlış bir davranış tutumudur. Çünkü çocuklar kendilerinin gözyaşlarını kullanarak anne ve babaların her istediklerini yapacağını bilirler. Ve onların şöyle bir hakkı da vardır. Eğer siz daha önce çocuğunuz ağladığı zaman onun her istediğini yerine getirdiyseniz çocuğunuz bu davranışı kalıplaştırmış olacaktır ve sürekli sizi kullanmaya başlayacaktır. O nedenle dikkat etmeniz gereken şey ona hiç bu hakkı tanımamanız gerektiğidir. Eğer tanımışsanız da bu davranışı törpülemek için birkaç yapmanız gereken etkinlik elbette var.
Dediğim gibi alışveriş merkezine gittiniz, oyuncağını aldınız ve çocuğunuzun ağlaması bitti. Peki siz burada ne oldunuz? İyi bir ebeveyn mi? İyi bir anne baba mı oldunuz? Çocuğunuzu mutlu eden, istediği oyuncakları istediği anda alabilen insanlar mı oldunuz? Hayır. Sadece çocuğunuzu o an mutlu etmiş oldunuz ve çocuğunuz da ağlayarak istediğini yaptırdığı için bu davranışı bilinçaltında kalıplaştırmış oldunuz. Çocukların istediği oyuncağı istediği zaman alabileceğini bilmesi onların hayal gücünü kısıtlamanız demektir. Çünkü çocuklar öyle büyük bir hayal gücüne sahiplerdir ki istedikleri her oyuncağı alarak onları hayal gücünden mahrum bırakmış olursunuz. Çünkü çocukların en büyük dünyaları hayal güçleridir ve onları istedikleri an harekete geçirebileceklerini düşünürlerse, o çocuğun o oyuncak en büyük hayali ise ve siz o oyuncağı alırsanız çocuğunuz bir daha o oyuncağın hayalini kurmayacaktır. Dolayısıyla çocuklarınızın hayallerini kısıtlamış olacaksınız ki bunu da isteyerek yapmadığınızı elbette biliyorum. Ama, e, doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi de budur. Çocukların istediklerini, çocuğunuzun istediği oyuncağı onun her istediği zaman alamayacağını, çünkü onun bir hayal gücüne sahip olduğunu, bu hayal gücünün de çok fazla büyük bir ölçüde çocuğunuzun gelişimini etkileyeceğini bilmeniz gerekmektedir. Bunun, bundan sonrası için ise yapmanız gerekenler oldukça basittir. Örneğin çocuğunuz ağlama davranışı gösterdiği zaman öncelikle o davranışı söndürmeye çalışmalısınız. Peki nasıl? Çocuğunuz ağlıyorsa dikkatini başka bir şeye yönlendirebilirsiniz. Mesela çocuğunuz bu defteri istiyor. No. Hayır, ona bu defteri vermemelisiniz. Onun için dikkatini başka bir deftere dağıtabilirsiniz. Bunu alamazsın ama bunu alabilirsin, bununla oynayabilirsin. Yani her zaman çocuğunuzun istediğini yapmak zorunda değilsiniz. O an için uygun olmayabilir, çocuğunuzun gelişimi için uygun olmayabilir. O yüzden buna mümkün mertebe sizin önceden karar vermeniz ve çocuğunuzun gelişimleri doğrultusunda etraftaki uyarıcıları bulundurmanız gerekmektedir. Çok fazla telefona, çok fazla tablete maruz kalan çocukların ne yazık ki hayal güçlerinin çok fazla geliştiği bilinmemektedir. Bu sebeple çocuğunuzun algılarını açmak için, çocuğunuzun duygu ve düşüncelerini daha da geniş bir boyuta ulaştırmak için onlara oyuncaklarıyla güzel bir dünya, güzel bir hayat geçirmelisiniz. Fakat oyuncak derken de istediği her oyuncağı almak değil. Çünkü dediğim gibi bir çocuğun en büyük hayali oyuncaklarının hayalidir. Ve siz her istediği oyuncağı alırsanız çocuğunuzu hayalsiz bırakmış olursunuz. Bırakın onlar hayal gücünde yaşamaya, hayal gücünde ilerlemeye devam etsinler. Siz onları kısıtlayan kişi değil, yol gösteren kişi olun.
Onları sürekli hayır, hayır, hayır diyerek kısıtlamak yerine bunu da yapabilirsin, bununla da ilgilenebilirsin. Dikkatini başka bir yere yoğunlaştırarak çocuğunuzun algısındaki kötü karakter değil ama farklı bir karakter olabilirsiniz. Bu tüyoları deneyebilirsiniz. O nedenle çocuğunuz her ağladığı zaman istediklerini yerine getirmek yerine dikkat algılarını farklı bir yöne çekerek onun daha da farklı bir şekilde dünyaya bakış açısını sağlayabilirsiniz. Bu oldukça zor bir durum değildir. Aksine çok kolaydır. Sadece bizim çok işimize geldiği için, çocuğumuz ağladığı zaman ona istediği her şeyi verdiğimiz için bu da bizim bir süre sonra kolayımıza kaçıyor. Ama doğrusu bu olmadığından dolayı ne yazık ki gerçeklerde acı olduğundan dolayı doğru davranış sergilemeye dikkat etmeliyiz. Çünkü biz çocuklarımızın en büyük aynalarıyız. Biz nasıl, neyi, neden yaparsak yapalım, çocuğumuz bizim yaptığımız her şeyi bir ayna olarak görecektir ve bizi rol model alacaktır. Dolayısıyla çocuklarımız ağladığı zaman değil de ağlaması dindiği zaman yapılması gereken doğru davranışı onlara göstermelisiniz. Bu davranışlar doğrultusunda da pozitif olarak hareket etmelisiniz. Dediğim gibi bunlara dikkat ederek daha iyi yerlere gelebiliriz. Çocuğunuz sizin çocuğunuzdur. Onlar siz ne yaparsanız onu yapacaklardır. O yüzden onlara daha önce vermiş olduğunuz bir hak varsa bunu çok dikkatli bir şekilde eğer olumsuz ise geri almaya çalışmalısınız. Aksi halde çocuğunuzun gelişimi ilerleyen zamanlarda da bu bilinçaltında kalıplaşacağı için sürekli ben istediğimi yaparım, ben onu istiyorsam alırım gibi düşünceler çocuğun bedeninde, vücudunda, bilinçaltında yer edecektir. Bu sebeple çocuk okulunda da huzursuzluk çıkaracaktır, akranlarıyla anlaşmazlık yaşayacaktır, sosyalleşirken bir takım sorunlar yaşayacaktır. Bu sorunları hiç yaşamaması adına çocuğunuz için daima yapmanız gereken tek şey sadece onun da bir çocuk olduğu, arkadaşlarının da bir çocuk olduğu, empati duygusunu aşılamanın ne kadar önemli olduğu ve onun sizin en önemlisi kendi çocuğunuz olduğu. Bu gerçeği çocuğunuza her daim hatırlatmalısınız. Çocuğunuz zaten bunun farkında olduğu müddetçe çocuğunuz kendinin farkında, kendine verilen değerin farkında, kendisinin bir birey olduğunun farkında olduğu sürece asla ama asla hata yapmak istemeyecektir. Umarım da öyle devam eder. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ediyorum. Hayalsiz hiçbir çocuğun kalmaması dileğimle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.